Aslında her şey böyle başlamıştı.
Pardon, hangi mühendisliği okuyorsunuz?
Tekstil mühendisliği. Tekstil mühendisliği.
Her şeyden habersiz şu masum duruşuma da bir bakın. O an bir şeylerin ters gideceğini ne yazık ki sezememiştim. Lanet olsun. Sonrasında başıma gelenler ise
Ya sen iplik mi olacaksın? İleride eğrilip bükülüp don mu olacaksın?
tam anlamıyla zorbalığa uğramıştım. Ve bu durum gittiğim birçok yerde karşıma çıkmıştı.
Evet arkadaşlar, bugün
Ya sen ekstrüderden mi geçeceksin?
Kapana kısılmış bir halde hissettim ve ne yapacağım hakkında düşünmeye başladım. Hayır yani baksanıza şuna, nasıl da keyif alıyordu beni aşağılamaktan. Buna derhal bir çözüm bulmam lazımdı. Ve ben de yollara düştüm.
kızlar bir şey sorabilir miyim? Tekstil mühendisliği deyince aklınıza gelen üç kelimeyi söyler misiniz?
Çekimde misin?
Evet.
Oh my god.
<laughs>
Burnum kemermiş.
Olsun, aklınıza gelen ilk kelime. Doğal olması zaten benim için.
Ne? Tekstil mühendisliği.
Evet.
Kumaş.
Tamam. Kumaş bir.
Kaç tane sayabilirim?
Tamam, kumaş olur yeterli yani, aklınıza gelmiyorsa okey benim için.
Makine.
Tamam, güzel.
Pamuk, iplik, üretim.
Güzel. Teşekkür ederim. <laughs> Pardon, bakar mısınız? Hangi bölümde okuyorsunuz acaba?
Gıda mühendisi.
Peki tekstil mühendisliği desem bana aklınıza gelen üç kelimeyi sayar mısınız?
Tekstil mühendisliği. Konfeksiyon. Pamuk. Lifler.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bu yolculuktan şunu öğrendim. İnsanlar gerçekten tekstil mühendisliği hakkında çok az bilgi sahibi. Hatta kendi çevrem bile.
Merhaba kanka, ne haber?
İyi kanka, senden ne haber?
Ben de iyiyim. Ya şey aklıma takıldı. Sen hangi bölüm okuyordun?
Kanka ben tekstil mühendisliği kazandım Uludağ'da.
Ne yapıyorsunuz? Perde falan mı dikiliyor? Öyle bir şey mi?
Ve ben de araştırmalar yapmaya başladım. Ve bu araştırmalarım sonucunda edindiğim bilgileri sizlerle paylaşmayı çok isterim. O yüzden iyi seyirler.
Evet, bilgi bölümüne geçmeden önce bugünkü sponsorumuza teşekkür etmek.
İlk olarak tekstil mühendisliği hakkında şöyle genel bir bilgilerden bahsedeceğim. Birazcık tarihini, birazcık ne işe yaradığını ve sizi şaşırtabilecek olan bilgilerden bahsedeceğim. Daha sonra benim okuduğum yani Uludağ'daki tekstil mühendisliği nasıl işliyor, öğretmenler nasıl, ders işlenişi nasıl, birazcık da onlardan bahsedip kafanızdaki soru işaretleri bir nebze de olsa indirmeyi hedefliyorum yani. O yüzden iyi seyirler. Yani bölümün özelliklerinden bahsederken çok böyle hani internetten araştırıp şey yapmak, sizi sıkmak istemedim. Çünkü kendi deneyimlerimi ve gözlemlerimi anlatırsam hani daha iyi olabilir diye düşündüm. Şöyle ki bu bölüm için yapabileceğimiz yorum bütün mühendislikler için yapabileceğimiz yorumu kapsar. Çünkü bu da bir mühendislik. Yani şunu demeye çalışıyorum. Mühendisliklerin ortak şeyi nedir işte? Ortada bir sorun veya talep edilen bir ürün vardır. Ve siz de bunları karşılamak adına o ürünü geliştirmek, işte sorunu çözebilmek için mühendis olursunuz. Genel olarak bu şekilde. Tekstil dediğimiz zaman da şöyle şeyler aklımıza gelebilir. Ondan önce şu yanlışı düzelteyim ya, tekstil modayla çok <laughs> karıştırılıyor. Alakası yok yani tekstil mühendisliği bu arkadaşlar. Yani biz burada kıyafet şey yapmıyoruz, tasarlamıyoruz yani. O moda tasarımcıların işidir. Kıyafetle ilgili ne yapacağımızı soran olursa moda tasarımla tabii ki de iç içe çalışıyoruz. Orada tasarlanan şeyi üretmek bizim görevimiz. Daha doğrusu o tasarımda olan kıyafeti üretebilecek makineler üretmek ve kıyafetin gelişmesi için iplik üretmek tabii ki de. Tekstil mühendisliğinin ana maddesi iplikten ziyade liftir. Hani lif kavramını bilmiyorum, çok hakim olmayabilirsiniz ama tekstil mühendisliği okuyacak arkadaşlar yani lifi hayatına sokacaktır illaki. Çünkü lif tekstil için vazgeçilmez bir şey. Peki hocam bu lif nedir diye soracak olursanız aha da ekranda gördüğünüz gibi efendim yün, pamuk, bunlara biz lif diyoruz. İşte pamuk lifi, yün lifi vesaire vesaire. Tekstilde de tabii ki bunlar var. Şimdi konuyu bilmeyen arkadaşlar için bunlar basit olaylar, işte pamuk, yün işliyoruz falan. Ama işin aslı öyle değil. Hatta size çarpıcı bir bilgi vermek istiyorsam şöyle şeylerden bahsedebilirim. Bir anda peki 2. Dünya Savaşı'na gitmemiz yok mu? Mesela İkinci Dünya Savaşı'nın kazanılmasında çok etken rolü olan bir tekstil ürünü var aslında. Tabii şimdi diyeceksiniz lan atom bombası atıldı öyle bitmedi mi savaş? Tabii ki yani o da önemli bir rol. Hatta kazanılmasında en büyük etken. Ama ikinci bir etken olarak bir tekstil ürünü var, bir lif var. Bu da Amerika'nın o dönemde bulmuş olduğu naylon 6. Yani literatürde poliamid 6 diye geçer. Sizin bildiğiniz naylon aslında. Peki nasıl etkili oldu? Şöyle, öncelikle bu şeyin ortaya çıkışından birazcık bahsedelim.
O dönemde Japonlar ipek lifi üretiyordu. Hatta ipek lifinin de şeyi zaten kökeni Asya'ya ait. İşte yok bir tane prenses işte ağacın altında dururken, yıkanırken mi, çamaşır yıkarken mi ne kozalar düşüyor. Bakıyorlar, aa oradan ipek çekiliyor falan filan. Öyle bir hikayesi var. Bu iğrenç anlattım. Neyse. Ve buna karşı ipek biliyorsunuz hala günümüzde de çok pahalı, çok önemli bir tekstil ürünü. Buna karşı Amerikalılar hani bunun böyle olmayacağını düşünüp ipeğe karşı bir şey üretmeleri gerektiklerini öne sürmüşler. Ki bir noktada da doğru. Çünkü yani ekonomik güç demek birçok şey demek. O yüzden bu noktada doğru düşünmüşler. Ve Asyalıların bu ipek gücüne karşı Amerikalılar naylonu icat etmişler. Ve bunu da 2. Dünya Savaşı'nda işte paraşüt iplerinde, uçaklarda ve üzerine giydikleri işte yelekler, giysiler vesaire onlar da askeri malzemelerde kullanmışlar. Ve bu da 2. Dünya Savaşı'nda naylonun yani bir tekstil ürününün çok önemli bir rol oynamasına sahip olmuş. Yani ortaya çıkarmış. O yüzden önemli diyebiliriz. Ve günümüzde de şunu düşünüyorum. Hani tekstil mühendisi eğer olmasa bundan neredeyse yani %99 bütün mühendislikler etkilenir. Çünkü size şöyle bir örnek vereyim. Yani yola mesela asfalt atılıyor. Asfalt atarken bile lif katılıyor içine. Daha işte sağlamlaşsın. Yani lif şöyle bir şey. Bir ürünle onu kompozit bir malzeme olarak ürettiğiniz zaman onun belirli özelliklerinin işte yükselmesine, ya upgrade'lenmesine aslında sebep oluyor. İşte sağlamlık açısından, dayanıklılık açısından birçok parametre var. Bunların artmasını sağlıyoruz aslında. O yüzden lif en basitinden asfaltlarda, inşaatta işte kolonların içine, ondan sonra hala günümüzde uçaklarda hafifliğin sağlanması için aynı 2. Dünya Savaşı'ndaki gibi. Zaten lifleri kumaş üretirken bazı özelliklerin iyileşmesi için kullanıyoruz. Mesela şeyi örnek verebilirim en basitinden. Yağmurluk üreteceksiniz. Su geçirmemesi lazım. Neyi değiştireceksiniz? İpliği. İpliği değiştirmek için neyi değiştirmeniz gerekiyor? Lifi. Lifin de bir altına indiğimiz zaman şu an onların da dersi verilmeye başlandı. Eskiden çok şey yapılmıyormuş. Tam hani bilgi sahibi olamadıkları için polimerlerin değişmesi gerekiyor. Polimer de zaten günümüzde baktığımız zaman ya etrafımızdaki her şey polimer. Bir tane kalem alıyorsun, dışı plastik polimer. İşte bir şeye dokunuyorsun, polimer yani. Polimer önemli bir şey o yüzden. Polimeri adınız gibi bilin. Bir önemli nokta da şu, her mühendislikte olduğu gibi tekstil mühendisliği de işte bilimle, teknolojiyle paralel bir şekilde gittiği için hani bir şeyler geliştikçe bizim sektör de gelişiyor yani. Hatta özellikle tıpla aramızda çok mutualist bir ilişki var. Yani en basitinden ameliyat ipliklerini şimdi biz üretiyoruz kardeşim. <laughs> Yani bir esnaf şeyine geçiyor böyle.
O yüzden önemli. Ve gelelim asıl merak edilen yere. <laughs> Uludağ'da tekstil mühendisliği okumak nasıl bir şey? Yani tekstil mühendisliği seçecek arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Bazı dersler zor. Evet. Ya ben daha birinci sınıfım ama hani kendi bölüm derslerimiz için konuşacaksak ya makinelerle ilgili olan taraflar bir tık zorluyor bazen. Ama işte biz hangi dersleri görüyoruz? İşte doğal lifler, kimyasal lifler falan. Bunlar nazaran daha kolay. Ya benim için en azından. Bilmiyorum, sizin de belki keyif alacağınız dersler olabilir. Hiçbir fikrim yok. Bir de tekstil mühendisliğinde şöyle bir olay var. İkinci sınıfa geldiğinizde modül seçimi var. 4 modülünüz var. Bunlardan bir tanesi teknik tekstiller. İşte bunları belki daha önce videolarda, ya bilmiyorum bahsettim de çok hatırlamıyorum şu an. Ya açıp izlersiniz kardeşim, ne yapayım yani. Birinci modül teknik tekstil ve lifler. İkincisi dokuma, üçüncüsü örmeydi galiba. Tam, tam bilmiyorum da ben tabii daha hani bilgi verilmedi bize, onlar hakkında tam bir fikrim yok. Ama teknik tekstiller ve lifler ne ile alakalı ondan bahsedelim. Öncelikle teknik tekstil ne? Ondan bir hani bahsedelim. Şöyle, şimdi tekstil mühendisliği dediğimiz zaman bir konfeksiyon bir de teknik tekstiller olarak ikiye ayrılıyor. Konfeksiyon hani bildiğimiz, üzerimize giydiğimiz işte kıyafet, ne bileyim evin işte perdeleri vesaire. Teknik tekstil dediğimizde az önce bahsettik ya, asfalta işte lif kullanılıyor. Tıpta ameliyathanelerde işte ameliyat ipliği gönderiliyor. Ondan sonra inşaat malzemelerinde kolonların içine lif konuluyor. Ya da ne bileyim askeri bir malzeme üreteceksiniz mesela. İşte yelek üretilecek, kevlar mesela. Bu da teknik tekstile girer. Baktığınızda üzerinize giydiğiniz bir şey. Hani konfeksiyon gibi duruyor ama konfeksiyon yani amacı dışında kullanılıyor. Çünkü konfeksiyon nedir? Hani giysi, kapatsın, örtsün. Ondan sonra ne bileyim rahat olsun vesaire. Bu hani konfeksiyon. Ama kevlar dediğinizde hani kurşun geçirmez olsun, işte dayanıklı olsun vesaire. Daha üst özellikler istediğimiz için bu teknik tekstile girer. Böyle bir ayrımı var. Ve teknik tekstillere baktığımızda çok böyle dinamik bir bölüm. Yani dinamik bir konu. Çünkü dediğim gibi bilim ve teknoloji her geliştiğinde teknik tekstiller de gelişiyor. Yani konfeksiyonda da tabii ki gelişmeler oluyor ama daha hani az teknik tekstillere göre. O yüzden teknik tekstiller tekstil mühendisliğinin önemli bir bölümü bence yani. Onun haricinde işte dokuma, örme, boyama falan var. Onları da artık ikinci sınıfa geçtiğimde son dönemlere doğru bir video çekeriz ya. <laughs> Yani kanalda video olsun maksat. O şekilde yani. Ve Uludağ'da eğitim sistemine gelecek olursam şu şekilde. Vize ve finaller arası ya çok kötü. <laughs> Çok kötü. Yani vize bir ay sürüyor. Bak ama gözünüz korkmasın. Ben gözünüz korksun diye anlatmıyorum bunları. Sadece gittiğinizde ne olacağını bilin. Hani bizim bölüm için konuşayım. Bizde bir ay sürüyor vizeler. Ve ondan bir ay sonra da finaller başlıyor. Çok böyle dinlenmeye vaktimiz olmuyor. O yüzden zaten YouTube'a birazcık hani şey yapamıyorum yani çok aktif olamıyorum. Beni üzüyor tabii ki. Sizlerle bir araya gelememek. <laughs> Her neyse. Yani o yüzden birazcık sıkıntılı oluyor. Yorucu oluyor yani. Onun haricinde bölüm hocalarımızdan bahsetmek istiyorum. Bölüm hocaları gerçekten hani işlerini seviyor bence. Yani bize anlatırken çünkü içlerinden gelerek bir şeyleri işte kafalarında bitirmişler. <laughs> Yani profesyonel, anladın mı? Çok rahat, çok profesyonel. O yüzden bölüm hocalarını seviyorum. Ama dışarıdan başka bir bölümden bir hoca <laughs> geldiğinde mesela özellikle fen ve edebiyattan geldiğinde. Şimdi fen edebiyattakilere bok atmak istemiyorum ama ebe kardeşim siz bu mühendislerden ne istiyorsunuz? Yani niye bizi çekemiyorsunuz abi? Yani ne bileyim fizikte de matematikte de işte bilmem neydi de hep, özellikle kimyada hep sorun yaşıyoruz yani. Ama bilmiyorum. <laughs> O da belki bizim şansımıza denk gelmiştir. Hiçbir fikrim yok. Genel olarak anlatacaklarım şimdilik bu kadar herhalde. Tam bilmiyorum aklımda bir şeyler var mı? Yok ya. Ulan bir de sponsorumuz olsa. Neyse. <laughs> Yine tabii sorunuz olursa. Şeyden bahsetmedim. Kaç puanla girdim? O en önemli şeylerden bahsettim. Neyse. 21 girişli olarak puanımı hatırlamıyorum da 330-350 arasıdır muhtemelen. Sıralamam 152 bindeydi. Bu şekilde girdim. Hatta 152 binle mühendisliğe 10. olarak girmişim. Tekstil mühendisliğine. Onu söyleyebilirim. Onun haricinde aynen bu kadar yani anlatacaklarım. Yine bölümle alakalı videolar çekerim. Onun haricinde farklı şeylerle alakalı da videolar çekeceğim zaten. Çizime yine devam, yayınlara devam. Çünkü artık yaz geldi yani. Ben de sizinle beraber güzel bir tatil geçirmek istiyorum. O şekilde yani. Yine sorularınız olursa YouTube yorumlarda falan yanıtlıyorum zaten. Sıkıntı yok. Evet, buraya kadar izleyenler için teşekkür ediyorum gerçekten. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa yine dediğim gibi sorabilirsiniz. Ve merak ettiğiniz şeyler olursa işte tarihe dair falan Uludağ Tekstil Mühendisliği yazdığınızda orada yine bilgiler var. Oraya da bakabilirsiniz. İşte ne kadar profesör var, ne kadar bilmem ne var. Orada yazıyor hepsi. Öyle yani. Üniversite sınavına girmiş arkadaşlara da geçmiş olsun tekrardan. Herkes için hayırlısı diyorum. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere.